Bu Cavendish muzu ve günümüzde yediğimiz muzların %99'u bu. 1950'lere kadar ise Gros Michel ya da Big Mike dediğimiz, Büyük Michael dediğimiz kalın kabuklu, taşıması kolay, daha lezzetli bir muz vardı. Bu sebeple eşeysiz yöntemlerle hızlıca üretildi ve tüm dünyaya yayıldı. Tüm aslında bu muzların hepsi çok güzeldi evet ama aynı genetik yapıya sahiptiler. Ve 1950'lerde Panama hastalığı ortaya çıktı ve tüm Big Mike muzlarını mahvetti. Dediğim gibi daha kolay olduğu için eşeyli yöntemlerle genetik çeşitlilik sağlanarak değil, eşeysiz olarak üretilen bu muzların genetik yapısı aynı olduğu için Panama hastalığı tamamını neredeyse muzların yok ediyordu az daha. Sonra tabii muz endüstrisini bir korku sardı. Tüm dünyada aramaya başladılar Panama hastalığının dokunmadığı bir muz var mı diye ve buldular da. İşte o muz bugün yediğiniz Cavendish muzu. İsmini bir dük olan bu abimizden alır. Tabi tahmin edebileceğiniz üzere Big Mike'ın başına gelen Cavendish'in başına geldi. Artık tüm dünyaya yayıldı ve bilin bakalım ne oldu? Panama hastalığının bir versiyonu geri döndü ve artık eskiden bağışıklı olan Cavendish muzları da artık hastalığa yakalanabiliyor. Dolayısıyla muz endüstrisi yine tehlikede. Bakalım ne olacak?